Geldik yirminci sorumuza. Diyor ki Mustafa Kemal, benim naciz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözünü aşağıdaki gelişmelerden hangisinden sonra söylemiştir? Muhtemelen bu soruda çok sıkıntı yaşamamışsınızdır. İzmir suikastı. Şimdi dostlar, Mustafa Kemal'e karşı İzmir suikastı planlanacak ve tabii muhalefet olanların gerçekleştirmiş olduğu bir şey. Aslında ilk olarak Ankara'da Mustafa Kemal'e bir suikast düzenlemeyi planlıyorlar ama bunu bir türlü beceremeyince dediler ki Mustafa Kemal de İzmir'e gideceğini öğrenecekler. Orada bu suikastı gerçekleştirelim diyecekler. Ama orada da Kayıkçı Şevki'nin biliyorsunuz her şeyi önceden itiraf etmesiyle beraber suikast gerçekleşmiyor. Ama Mustafa Kemal kendisine karşı böyle bir plan olduğunu duyunca diyecek ki beni öldürmekle Cumhuriyeti zaten bitiremezsiniz. Boşuna bununla uğraşmayın. O yüzden İzmir suikastı üzerine bu söz söylenecek. Hatta burada suçlu olanlar arkadaşlar İstiklal Mahkemelerinde yargılanır. İstiklal Mahkemelerinin en son kullanıldığı olay, olay olacak İzmir suikastı. Diğer seçeneklere bir iki tanesine bakacağım. Şeyh Said İsyanı, Şeyh Said İsyanı arkadaşlar Türkiye'de rejime karşı çıkan ilk isyandır. Çünkü Şeyh Said e, halifelik ve saltanatı geri getirmek amacıyla müritleriyle beraber laik cumhuriyet rejimini yıkmak amacıyla isyanı patlatacak. İngiltere'nin de desteği vardır Şeyh Said isyanında. Zorlanmış olsa da T B M M öyle ya da böyle İsmet Paşa ile beraber hatta hükümet değişikliği falan yaşanıyor. Bu isyan bastırılıyor. Bu isyanda da suçlu olanlar arkadaşlar yine e, İstiklal Mahkemelerinde, Ankara ve Diyarbakır'da kurulan İstiklal Mahkemelerinde yargılanacaklar. Hatta bu isyanı bastırırken Takriri Sükun Kanunu çıkartılacak ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Türkiye'nin ikinci siyasi partisi, ilk muhalefet partisi bu isyanda suçlu olduğu gerekçesiyle yargılanacak. Menemen olayı ise şöyle, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasından sonra e, Derviş Mehmet. Derviş Mehmet yine din elden gidiyor propagandasıyla saltanat ve halifeliği getirmek amacıyla isyan edecek. Menemen olayı da Türkiye'de rejime karşı çıkan ikinci isyandır dostlar. Ve bu isyan da tabii bastırılıyor ama burada kötü bir olay yaşanıyor biliyorsunuz. Mustafa Fehmi Kubilay aslında bir öğretmen olan e, bir asker teğmendir, yani asıl mesleği öğretmenlik. Bu isyanı bastıracağı sırada yakalanıp ne yazık ki isyancılar tarafından idam edilecek. Bir de iyi niyetinden idam ediliyor. Çok uzatmayacağım, elli dakika oldu ama bu isyandan da bahsetmiş olayım. Dersim olayı seçeneklerde hep kullanılır ama asla sorusu gelmez. Takılmayın Dersim'e. Razgard dış politikayla alakalı şöyle ki Bulgaristan. Bulgarlar kendi bölgelerinde, Razgard Bulgaristan'ın bir şehridir arkadaşlar. Razgard şehrindeki Türk mezarlarını darp ediyorlar, zarar veriyorlar. Nasıl bir kindir bu değil mi? Mezarlara saldıracak kadar. Ama buna karşılık Türkiye şöyle bir tepki gösteriyor. İstanbul Üniversitesi öğrencileri İstanbul'daki Bulgar mezarlarına çiçek, çelenk bırakıyorlar. Hani siz tahrip edersiniz ama biz böyleyiz diye. Bence biz o dönemlerde muasır medeniyetler seviyesine ulaşmışız. Yani müthiş bir tepki bence. Tabii bununla beraber olay daha naif bir şekilde çözülmüş olacak. Evet, böylece yirminci sorunun cevabı B seçeneği olur dostlar. Devam edelim.